Merhaba Bilet kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Daha dün yeni bir animeye başladım ve gayet komik, eğlenceli ve ilginç bir animeydi. Ünlü mü değil mi bilmiyorum ama ünlü olduğunu sanmıyorum çünkü bazı Türk anime sitelerinde yoktu. Hani en azından Türkiye'de ünlü değil gibi. Fakat öncelikle yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Çünkü kanal kötü durumda, fark etmişsinizdir onu. Neyse başlayalım çok uzatmadan. Zaten 30 saniye oldu. Şimdi Japon iş yeri kültür ve mobbing olaylarını biliyorsunuzdur. Öncelikle animenin ismini söyleyeyim çünkü hep animenin ismini söylemeyi unutuyorum. My New Boss is a Goofy olması lazım animenin ismi. Yorumlar kısmına falan yazarım. Japon iş yeri kültürü ve mobbing olaylarını biliyorsunuzdur. Eski patron tarafından dövülen ve zorbalanan adamımız işinden kurtulmak için yeni bir iş yerine gidiyor. Şimdi yeni patronunun da eski patronu gibi zorba olacağını düşünüyor ve hani beraber yürürlerken bu düşünceler karnını ağrıtıyor. Şimdi eski patron sanırım yerdeyken tekmeliyormuş ve yine tekmeleneceğini düşünüyor. İşte eski patronun zorbalık seviyesini belli etmek için konulmuş sahnelerden ama gayet de işe yarıyor. Kalktığında ise patronu ortalıkta yok yani hani adam bırakıp gitmiş. Biraz geçiyor işte, adam karnı ağrısından yerinden kalkamıyor zaten. Patronu birkaç ilaçla beraber geliyor. Adamımız minnetle ilaçları alırken işine yaramayacak tek ilaç olan regl ilacı aldığını fark ediyor. Yani abi bu animenin genel silsilesi. Şimdi ben bitirmedim. Çünkü daha bugün başladım. Yani dün akşam buldum animeyi de. Ama yani animenin şimdiye kadar izlediğim silsilesi böyle. Patronumuz aslında gayet ciddi ve iyi bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama ya biraz ufaktan goofy işte adamımız. Şimdi bu tamamen hani regl ilacı ne alaka falan diyebilirsiniz. Buna gayet güzel ama hani gerçekten manasız bir açıklamaları da var. Eski sevgilisinin karnı ağrıdığında regl ilacı alıyormuş. Ya goofy'li oradan geliyor. Hani direkt tamamen saçma olsun diye konulmuş bir sahne olsa bile bir açıklama uydurmaları güzel oluyor. Anime tamamen patronun farkında olmadan yaptığı komik hareketlerle ilerliyor. Ama hareketlerini hiçbir aşırıya kaçmış da patron absürt davranmak için davranmış gibi de hissettirmiyor doğrusu. Yani bu nedense aklıma Kemal Sunal filmlerini getirdi. Yani Kemal Sunal sürekli ciddi bir şeyler yapıyordu ama hep saçma sapan olaylara dönüşüyordu. Bu da aynı şekilde. Ayrıca hani patron troll şeyler yapan biri değil sadece. Ki bu şeyleri isteyerek yapmadığından aslında bu şeyler yardımsever, iyi ve iş konusunda yetenekli birinin yaptığı goofy'likler olarak ilerliyor. Bu da hani anime izlerken patronu böyle kendimizden çok uzak bir karaktermiş gibi görmüyoruz. Hatta gayet tatlı ve eğlenceli bir karakter olarak görüyoruz.
Şimdi bu tatlılıktan dolayı bazıları bizim ana karakterimizle patron arasında ilişki varmış gibi hissetmiş. Ama bence daha çok kardeşiymiş gibi. Şimdi şunu söyleyeyim, hani bitirmemişsin, aralarında ilişki var mı falan, bundan rahatsız olacak insanlar vardır. Ya rahatsız olacak çok çok fazla insan olmadığını düşünüyorum ama yine de vardır. Hem türünde yok yani genre kısmında yok. Hem de rahatsız olabilecek insanlar var diye internetten baktım. Yokmuş abi aralarında ilişki. Ha ben şunu da söyleyeyim. Zaten bu patronun tatlı davranışlarına ana karakterimizin tepkilerinden dolayı bu fikirler ortaya çıkıyor. Bu da daha çok kardeşiymiş gibi hissettiriyor. Fakat bu animenin bak bir bölümüne şans vermenizi istiyorum. Sadece bir bölüm. Abi çok eğlenceli bir anime.